Herkese merhaba, ben Erkan Karahan. Birazdan öyle bir ülke hakkında konuşacağız ki bu ülkenin adı Belarus değil, Lukaşenko'nun harikalar diyarı olmalıydı. otuz küsür yıllık tarihlerinde Lukaşenko'dan önemli başka bir şey yok gibi. Gelin o zaman Avrupa'nın son diktatörüne ve ülkesini nasıl yönettiğine yakından bakalım. Tabii ona bakarken de Belarus'u yakından tanımış olacağız. Başlamadan hemen bir not, bazen sinir olacaksınız, bazen güleceksiniz, bazen de empati yapacaksınız. Sizden bir şey rica ediyorum. Videoya geçmeden önce videoyu beğenin ve kanala abone olun.
Belarus, Doğu Avrupa'da yer alan, Türkiye'nin yaklaşık dörtte biri büyüklüğünde olan, yaklaşık dokuz milyon iki yüz bin nüfusa sahip bir ülkedir. Başkenti Minsk olan ülkenin büyük bölümü düzlüklerle kaplıdır ve Avrupa'da denize erişimi olmayan en büyük ülke konumundadır. Belarus'a biz uzun yıllar boyunca Beyaz Rusya dedik. Bugün bile bu ülke için Beyaz Rusya adını kullanan, hatta Belarus'la Beyaz Rusya'nın ayrı ülkeler olduğunu zanneden insanlar var. Beyaz Rusya demek yanlış bir durum değil çünkü tarih boyunca etrafındaki büyük ülkelerin, özellikle de Rusya'nın boyunduruğu altında yaşamış, bin dokuz yüz on sekizde ilk defa kendi adlarıyla sahneye çıkmış bir milletten bahsediyoruz. Bu sahneye çıkmada Rusya'da Ekim devriminin yaşanması sayesinde oldu. Yalnız devrim sonrası ortaya çıkan Sovyet hükümeti kademeli olarak Belarus'u tekrar ele geçirdi ve İkinci Dünya Savaşı sırasındaki Yalta Konferansı'nda yine komple Rus yani Sovyet yönetimi altına girdiler. Bugünkü bağımsızlıklarına ise Sovyetler Birliği bin dokuz yüz doksan birde dağıldıktan sonra kavuştular. Sovyetler Birliği döneminde ülke Belarusya Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti olarak adlandırılıyordu. Bu sebeple de Türkçe'ye Beyaz Rusya Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti olarak çevriliyordu. Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra Belarus adını alsalar da alışkanlıklardan dolayı Türkçe'de Beyaz Rusya ismi kullanılmaya devam etti. Aslında Belarus kelimesi de kendi dillerinde Beyaz Rusya anlamına geliyor. Slav dillerinde Bela beyaz demekti. Beyaz sıfatının verilmesinin de iki tarihsel açıklaması var. İlki Belarus'un eski Rus topraklarının kuzeybatısında düşmanlardan daha az etkilenmiş ve bu sebeple temiz kalmış, harap olmamış bir bölge olarak görülmesi. İkincisi ise Belarus halkının Moğol-Tatar istilalarından görece daha az etkilenmiş olması nedeniyle beyaz, yani saf ve özgür olarak adlandırılması. Sovyetlerin çöküşünden sonra bağımsızlıklarını ilan eden ülkelerin hepsi kendi kimliklerini ve tarihlerini vurgulama çabası içine girdi. Bu dönemde Belarus da uluslararası platformda bu ismin kullanılmasını teşvik etmeye başladı. Türkçe'de de Beyaz Rusya ismi terk edildi ve artık Belarus denmeye başladı.
Belarus, Sovyetlerin çöküşüyle birlikte yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz doksan bir'de bağımsızlığını kazandı. Bağımsızlığın kazanılmasına liderlik eden Stanislav Şuşkevich de Yüksek Sovyet Başkanı sıfatıyla ülkenin fiili olarak başındaydı. bin dokuz yüz doksan dörtte ilk anayasa kabul edilene kadar ülkede başbakanlık, başkanlık veya cumhurbaşkanlığı makamı bulunmuyordu. Bir diğer deyişle ülkenin resmi olarak tanımlanmış bir lider pozisyonu yoktu. Stanislav Şuşkevich liberal politikaları benimsemiş bir yöneticiydi. Fakat Belarus ekonomisi çoğunlukla Rusya ve diğer Doğu bloğu ülkelerine bağlıydı. Sosyalizmin yıkılmasıyla da bütün bu ülkeler ekonomik anlamda sudan çıkmış balığa dönmüşlerdi ve Batı Avrupa'ya göre çok fakir durumdalardı. Bağımsız Belarus'ta hayat koşulları gelişme göstermediği gibi bin dokuz yüz doksan bir'den de kötü duruma geldi. Pek çok fabrika ve işletme ardı ardına kapandı, işsizlik ve enflasyon hızlı bir şekilde yükseldi. Tüm memurlar ve üst düzey bürokratlar yolsuzluklara karıştı. Ülkenin bu ilk serbest piyasa denemesi başarısız olmuştu. Giderek ağırlaşan koşullar altında ezilen halk da ülkeyi Sovyetlerden ayıran yönetime karşı büyük tepki gösteriyor ve eski günlere geri dönmek istiyordu. Bağımsızlıktan sonra bin dokuz yüz doksan dörtte ilk anayasanın kabul edilmesiyle ilk defa seçime gittiler. Yüksek Mahkeme Yolsuzlukla Mücadele Komisyonu Başkanı ve eski Yüksek Sovyet üyesi Alexander Lukashenko bu seçime bağımsız aday olarak girdi. Lukashenko'nun en büyük vaatleri Sovyet sistemini modernize ederek yeniden uygulamak, yolsuzluğu bitirmek ve Moskova ile ülke menfaatine uygun ilişkileri tekrar kurmaktı. Bu vaatler halktan büyük destek gördü. Alexander Lukashenko seçimleri yüzde seksen virgül altmış bir gibi müthiş yüzdeyle kazandı. En büyük rakibi Vyacheslav Kebich ise oyların sadece yüzde on dört virgül yirmi ikisini alabilmişti. Uluslararası gözlemciler yaptırdıkları anket çalışmalarına göre seçim öncesi Lukashenko ve Kebich'in birbirlerine çok yakın oranda oy almasını bekliyordu. Yine de seçim uluslararası toplum tarafından meşru olarak kabul edildi. Belarus'taki tüm muhalefet Lukashenko'nun Rusya destekli bir figür olduğu konusunda ilk günden beri hemfikir. Lukashenko da göreve geldikten sonra Rus yanlısı bir politika izlemekten hiç çekinmedi. Seçildiği yıldan itibaren Rusya ile ortaklık anlaşmaları imzaladı. Hayalinde ise bir Rusya-Belarus Federasyon kurma fikri vardı. Bunun için en büyük adımı bin dokuz yüz doksan yedide attı. iki Nisan bin dokuz yüz doksan yedide dönemin Rusya Devlet Başkanı Boris Yeltsin'le Rusya ve Belarus Birlik Devleti'nin kurulmasına dair bir anlaşma imzaladı. Bu anlaşmanın amacı ortak bir devlet başkanı, yasama organı, bayrak, arma, marş, anayasa, ordu, vatandaşlık ve para birimine sahip Sovyetler Birliği gibi bir federasyon elde etmekti.
Kimi otoritelere göre bu birlik devleti fikrinin arkasında Lukaşenko'nun bu federasyonun başkanı olma hayali vardı. Boris Yeltsin ülkesinde düşük bir desteğe ve popülerliğe sahipti. Onun ölümünden sonra Lukaşenko bu federasyonun başına geçebileceğini düşünüyordu. Fakat iki olay Lukaşenko'nun hayalini suya düşürdü. İlki bin dokuz yüz doksan dokuzda düzenlenen Özgürlük Yürüyüşü adındaki protesto gösterileriydi. Birlik Devleti projesi kapsamında ülkelerinin Rusya tarafından ilhak edeceğini düşünen muhalifler başkent Minsk'te büyük çaplı bir protestoya imza attılar. Bu protesto sonrası Birlik Devleti Anlaşması'nın kapsamı değiştirildi ve bin dokuz yüz doksan dokuzda imzalanan ikinci bir anlaşmayla Belarus'un bağımsızlığının ihlal edilmeyeceği garanti altına alındı. İkinci olay ise Rusya'da Boris Yeltsin'in istifa edip yerine Vladimir Putin'in geçmesiydi. Lukaşenko bin dokuz yüz doksan dörtten sonra altı defa daha seçimlere girdi ve hepsinde büyük farklarla tekrar tekrar seçildi. Ama uluslararası kuruluşlar ilki hariç tüm seçimlerin hileli olduğunu iddia ediyor. Zaten seçimler öncesi de Lukaşenko'nun karşısına çıkmak isteyen bazı adaylar bir süre sonra ilginç bir şekilde adaylıktan vazgeçtiklerini açıklayıp sessizliğe büründü. Bazı adaylar da yolsuzluk veya başka suçlarla hapse atıldı. Bazılarının ise aday olması engellendi. Tüm bu olaylar nedeniyle bu harita kırmızı renkle gösterilen ülkelerin hiçbiri Lukaşenko'nun başkanlığını tanımıyor. Açık kırmızı olanlarsa endişelerini dile getiriyor. Mavi olan yer Belarus ve hemen sol üst köşesine bakarsanız orada turuncu rengi görürsünüz. Bu turuncu renk komşusu Litvanya'yı temsil ediyor. Litvanya resmi olarak son seçimde Lukaşenko'nun rakibi olan Svetlana Tihanovskaya'yı kazanmış olarak kabul ediyor. Yakınındaki çalışma arkadaşlarına göre de Lukaşenko ilk kez seçildikten sonra hızlı bir şekilde değişmeye başladı. İktidarında sansürün dozu gittikçe arttı. Birçok sorunu elinde bulundurduğu yasal güçle zor kullanarak çözme yoluna gitti. Devlete bağlı olanlar dışındaki tüm medya kuruluşlarını tasfiye etti. Çalışanlarını ya ülkeyi terk etmeye zorladı ya da hapse attırdı. Zaman içinde meclisi feshetmekle dahil olmak üzere kendi yetkilerini artıran referandumlar yaptırdı ve bu referandumların hepsinden istediği sonuçları aldı. Lukaşenko liderliğini bir diktatörlüğe çevirdikçe Batı dünyasından yaptırımlara ve izolasyonlara uğradı. Ülkesinin yeraltı kaynağı yok, sanayisi de gelişmiş değil. Ekonomik faaliyetler büyük ölçüde devlet kontrolü altında. Rusya en büyük ekonomik ortaklarıdır. En önemli gelir kalemleri de işlenmiş petrol ürünleri ihraç etmektir. Bu sektörde Rusya'nın desteğiyle yürüyor. Rusya kendi topraklarından çıkan ham petrolü ucuz olarak Belarus'a veriyor, Belarus'ta işleyip Avrupa ülkelerine satarak ülke bütçesinin büyük bir kısmını oluşturuyor.
Putin'in eski Sovyet ülkelerinde kendisine bağlı kukla yönetimleri başa getirmek istediğini herkes biliyor. Lukaşenko otoritesini artırdıkça ve buna karşılık olarak halk tarafından tepki yükseldikçe Putin'in korumasına ve gücüne daha çok ihtiyaç duyuyor. Birlik fikriyle hem Rusya'nın hem de Belarus'un başına geçmeyi planlayan Lukaşenko, geçen yirmi beş yıl sonunda bugün Putin'in Rusya'sına tamamen biat etmiş bir lider olarak tanınıyor. Lukaşenko'nun kazandığı her seçim sokak protestolarını da beraberinde getirdi. Bu protestoların hepsi güvenlik güçleri tarafından zor kullanarak bastırıldı. Ama iki bin yirmideki seçimler sonrası başlayan protesto gösterileri öncekilere benzemiyordu. Ülkenin kısa tarihinin en uzun süren ve en büyük protesto gösterileri yaşandı. Bunun nedeni de halkın seçimlerin hileli ve kazananın rakip aday Svetlana Tihanovskaya olduğuna inanmalarıydı. Çünkü Lukaşenko'nun politikalarından bıkmışlardı. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Ofisi bu gösterilerde dört yüz elliden fazla kişinin işkence gördüğünü, bazı kadınların da cinsel tacize ve tecavüze uğradığını tespit ettiklerini açıkladı. Svetlana Tihanovskaya, Belarus'ta popüler bir muhalif ve aktivist olan Serhii Tihanovski'nin eşi. Aslında seçimlere de eşi girecekti ama adaylığını açıkladıktan iki gün sonra tutuklanınca kendisi aday oldu. Seçim sonrası yüzde altmış ile yüzde yetmiş oranında bir oy aldığını ve esas kazananın kendisi olduğunu söyledi. Lukaşenko hemen hakkında tutuklama kararı çıkardı ama Svetlana Tihanovskaya ülke dışına kaçtı. Lukaşenko muhalifleri etkisiz hale getirmek, ortadan kaldırmak için ülkeyi ve dolayısıyla Belarusluları uluslararası arenada zora sokacak şeyleri hiç umursamıyor. Örneğin Roman Protasevich bin dokuz yüz doksan beş doğumlu bir aktivistti. Ülkedeki haberleri ve protestoları sansürsüz olarak yayınlayan Nexta adındaki dijital bir oluşumun genel yayın yönetmeniydi. Nexta'nın YouTube, web sitesi ve özellikle de Telegram kanalı Belarus'ta oldukça popüler. iki bin yirmideki protesto olaylarında muhaliflerin bir numaralı haber kaynağı durumundaydı. Roman Protasevich yirmi üç Mayıs iki bin yirmi birde Yunanistan'dan Litvanya'ya gitmek için uçağa bindi. Uçak Belarus hava sahasındayken Belaruslu hava trafik kontrolörü uçağa Hamas'ın bomba yerleştirdiğine dair bir ihbar aldıklarını belirterek başkent Minsk'e inmesini istedi. Bu aslında sahte bir ihbardı ve uçak iner inmez güvenlik güçleri Roman Protasevich ve kız arkadaşı Sofya Sapega'yı tutukladı. Uçağınsa rotasına devam etmesi için yedi saat sonra gitmesine izin verdiler. Bu olay sonrası Avrupa Birliği Belarus hava sahası üzerinde uçuşları yasakladı. Bu yasağa ayrıca Amerika Birleşik Devletleri ve birçok ülke de katıldı. Bugün Belarus'a sınırlı sayıda uçak, sınırlı sayıda havaalanından kalkıp gidiyor. Tüm bu gelişmeler sonucunda da ülke Avrupa'da en az turistin gittiği yer unvanını kazandı.
Roman Protasevich ve kız arkadaşı Sofya Sapega ise daha sonra hakim karşısına çıkarıldı. Devleti ele geçirme komplosu, Belarus'a yaptırım çağrısı, aşırılıkçı bir grup kurmak ve yönetmek de dahil olmak üzere bin beş yüz seksen altı suçla suçlandılar. Belarus'un Lukaşenko dışındaki en büyük problemlerinden biri nüfusun erimesidir. Zaten az nüfuslu bir ülkeden bahsediyoruz. Bağımsızlıklarını kazandıkları bin dokuz yüz doksan birde yaklaşık on milyon iki yüz bin olan nüfus bugün yaklaşık dokuz milyon iki yüz bine gerilemiş durumda. Bunun en önemli iki nedeni ekonomi ve insanlar üzerindeki siyasi baskı. Siyasi baskılar nedeniyle her yıl yüz binlerce kişi ülkeyi terk ediyor. Doğurganlık tarafında ise kadın başına oran bir buçuğa kadar düşmüş durumda. Bir ülkede nüfusun aynı sayıda kalması için gereken oran kadın başına iki virgül birdir. Lukaşenko eriyen nüfusun önüne geçebilmek için aileleri doğum yapmaya teşvik eden devlet programlarını yürürlüğe koydu. Ülke bütçesinin yaklaşık yüzde yedisi doğum oranını artırmak için kullanılıyor. Örneğin çocukların temel masraflarını karşılayacak kadar her ay ailelere ödeme yapılıyor. Kadınlar doğum sonrası yüz yirmi altı gün ücretli, eğer isterlerse de üç yıl ücretsiz izin alabiliyorlar. üç yıl boyunca iş yerindeki pozisyonları devlet koruması altında oluyor. Özellikle üç ve daha fazla çocuk sahibi olan aileler için ekstra ödemeler de sağlanıyor. Örneğin her bir çocuk için yaklaşık on bin dolarlık tek seferlik ödeme gibi. beş çocuk doğuran kadınlar erken emekli olabiliyor. iki çocuklu ailelere ise ücretsiz bazı hizmetler sunuluyor. Yakın bir dönemde Belarus hükümeti çocuk sahibi olmak isteyen ama bunun için tüp bebek tedavisine ihtiyaç duyan kişilerin de masraflarını karşılayacağını duyurdu. Belarus bin dokuz yüz elli birde Sovyetler Birliği tarafından kendileri için yapılan bayrağı kullanıyor. Tek bir farkla sağ üst köşedeki orak ve çekiç simgesi yok. Aslında ülkenin bayrağı bu değil. Muhalifler bugün ellerinde ortasından tek bir kırmızı şeridin geçtiği beyaz bir bayrak taşıyor. Bu Belarus'un bin dokuz yüz on sekizde ilk kurulduğunda kullandığı bayraktır. bin dokuz yüz doksan birde bağımsızlıklarını kazandıklarında da bu bayrağı kullanmaya başlamışlardı. Lukaşenko seçildikten bir sene sonra bayrağı değiştirdi ve Sovyetler tarafından verilmiş olan bayrağı kullanmaya başladı. Ayrıca sadece bayrak değil, Lukaşenko Rusçayı da ülkenin resmi dillerinden biri yaptı. Bugün Belarus'ta yaygın olarak Rusça konuşulur. Ülkenin yalnızca yüzde on biri Belarusça konuşuyor. Bunlar da genellikle kırsal alanda yaşayan insanlardır. Polonya dili lehçe ile Rusçanın bir karışımı olan Belarusça, UNESCO Dünya Dilleri Tehlike Atlası'na göre savunmasız bir dildir. Yani yakın zamanda dünya üzerinden silinebilir.
Dünyanın en büyük nükleer felaketi olarak bilinen Çernobil'den en çok etkilenen ülke pek bilinmez ama Belarus'tur. Bilinmediği için de dünya basını ülkeye Çernobil'in sessiz kurbanı der. Zaten Çernobil nükleer santrali Ukrayna'nın Belarus sınırının hemen yanında yer alıyor. bin dokuz yüz seksen altıdaki patlamadan sonra havaya karışan radyasyonun yüzde yetmişi Belarus topraklarının üzerinden geçti. Bu sebeple topraklarının yüzde yirmi üçü kirlendi. Örneğin Ukrayna'da bu oran yüzde dört virgül sekiz, Rusya'da ise yüzde sıfır virgül beştir. Bugün bile topraklarının yüzde on ikisi hala tehlikeli oranda kirlidir. Belarus Devlet Atom Müfettişliği birinci Başkan Yardımcısı Leonid Dedul'un açıklamasına göre bugün iki binden fazla yerleşim yeri radyoaktif kirlenme bölgelerinde yer alıyor ve buralarda yüz seksen beş bini çocuk olmak üzere yaklaşık dokuz yüz otuz bin kişi yaşıyor. Belarus dünyada kişi başına en çok patatesin tüketildiği ülkedir. Kişi başına yıllık yaklaşık yüz yetmiş kilo patates tüketirler. Avrupa'da idam cezasının halen yürürlükte olduğu tek ülkedir ve Belarus bin dokuz yüz doksan birde Sovyetlerden bağımsızlığını kazandığında bu bağımsızlığı resmi olarak tanıyan ilk ülke Türkiye'ydi.